Arkadaşlar şu an gecenin bildiğin gibi yirmi üç kırk beş geçiyor şu an. Ve çaldıkları şarkı bu. Ses gelmiyorsa bir yakınlaştım yani gecenin körü. Şöyle facecam'i de göstereyim oğlum. Bakın kapkaranlık, ben nasıl görüyorum. Baksana. Yani bak şimdi. Şurayı bir açacağım. Yani telefon ışığı anca gösteriyor beni. Ama yok. Şimdilik yok. Olmaz. Şimdi facecam'i açmanın bir anlamı yok. O yüzden yok. Kapatacağım ki. Bak şimdi. Açıyorum pencereyi. Yataktayım. Uyuyamadım. Bak böyle kilitledim. Tam açık değil. Çaldıkları şarkı bu. Ben hiç gitmedim vallahi. Sıkılıyorum da zaten. Beleş içecekler veriyor. Ben yani kalabalık ortamlarda fazla durmayı seviyorum. Tamam mı? Çünkü bir şey oluyor. Yani. Yalnız takılmak benim, benim için. Ama yok. Kapatayım ki. Ben Burası futbol dünyası seviyelerinde kullanılan müzik bildiğin yemin ediyorum. Hep öyle görüyoruz. Evet. Gecenin köründe bu video yüklenecek. on ikisinde ya da birinde. Bilmiyorum saat kaçtı ama yani. Oğlum gecenin üçünde düğün olur tamam da yani. Birazdan bitecek zaten düğün. Uykum hala gelmiyor. Şu an ses gelmiyor. Evet ben de duymuyorum ama nedense müziği durdurdu. Şu an ablam ablam gelirse çok sıkıntı, neden biliyor musun? Yani ben altıma edeyim. Ablama haberi yok. Çok fena döver. Şu interneti kapatayım yoksa şikayetçi olacak. Ara sıra böyle şeyler oluyor, duruyor. Orada uyumaya çalışıyor. Tam böyle uyuyacağım. Müzik başlıyor. Neyse. Bir şey değildi. Sadece yarınki video için heyecan, heyecanlanıyorum. Yarınki videoda şey yapmayı düşünüyorum. Dondurma falan. Orta, ucuz, pahalı falan filan. Ondan sonra da kek falan. Hani o konu işitmekten çalmak gibi durmasın ama benim de içerik üretmem lazım yani. Özür dilerim.
Ve üstelik kameramanım da olacak inşallah. Neyse ben kapatıyorum. Bunları diyecektim. Yani. on ikiye kadar süreli var da birazdan kapatacak. Herhalde şimdi kapattılar ama neyse. Salıda diyebilirim. Neyse. Bay bay. Kendinize iyi bakın.